Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere sekizinci sınıflar Fen Bilimleri dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle sizlere sorularımızın P D F'ini bu şekilde açıyoruz. Ekranı biraz küçülttük hepiniz göresiniz diye. Sizler sorularımıza doğru cevaplarınızı verin. Ardından videomuzun devamında tüm doğru cevapları sizlerle paylaşacağız. Dördüncü sorumuz ekrana geldi. Sağ tarafta da altıncı sorumuz var. Sizler ekranı durdurun. Aşağıya kaydırdıkça sorularımız geliyor. Bunlara doğru cevaplar vermeye çalışın. Eksikleriniz varsa muhakkak onları da sınavlardan önce tamamlayın ki sınavlarda yüksek notlar alabilirsiniz. Evet, sizler için dokuz tane soru hazırladık. Sizler sorularımızı gördünüz. Kendi yanıtlarınızı verdiniz. Şimdi hadi başlayalım doğru cevapları beraber çözmeye. Evet, çözmüş olduğunuz soruların cevabını hadi birlikte yapalım. Bakalım kaç soru yaptınız ve kaç puan aldınız. Birinci sorumuzda aşağıdaki tabloya göre verilen soruları cevaplayınız diyor. İşte saf maddelerin K, L, M şeklinde isimleri veriliyor. Kütleleri, öz ısıları, erime sıcaklığı ve kaynama sıcaklıkları karşılarında veriliyor. A maddemizde özdeş ısıtıcılar kullanılarak madde cinsinin maddenin sıcaklık artışındaki değişim etkisini incelemek için hazırlanan bir deneyde hangi iki madde kullanılmalıdır? Evet, burada maddenin cinsi, maddenin sıcaklık artışının değişim etkisi için özdeş ısıtıcılarda birbirine yakın olan yani K ve L maddelerinin e, incelenmesi gerekir. Cevabımız burada K ve L olacak. Ardından seksen derece sıcaklıkta maddeler hangi fiziksel haldedir? Şimdi seksen derecelik bir ısı olduğu zaman K maddemizin kütlesi on, öz ısısı bir, erime sıcaklığı on beş, kaynama sıcaklığı yetmiş. Bakın o zaman seksen dereceye gelirse bu ne yapar? Gaz durumuna geçer. L maddemiz ise L maddemizinki yüz yirmi kaynama sıcaklığı ama seksen derecede bu ne yapacak? Sıvı halde olacak. Yani gaz konumuna geçmiyor. M maddemizde ise kaynama sıcaklığı doksan olduğu için yine e, üstte olduğundan dolayı sıvı halde kalacaktır. Yani e, erime sıcaklığı seksen derece olduğundan dolayı daha yüksekte olanlar sıvı halde kalıyor. Daha az olanlarsa ne yapıyor? Bak yetmiş gibi olanlarsa gaz konumuna geçiyor. İkinci sorumuz biraz uzun. Ekrandan biraz sonra bakacağız. Aşağıda saf bir maddenin ısınmasına ait veriler tabloya kaydedilmiştir. Zaman işte birinci dakikada yirmi, yedinci dakikada altmış oluyor bak sıcaklık. Bu tablodaki verilere göre maddenin ısınma grafiğini çiziniz diyor.
ondan yirmiye, yirmiden otuza, kırka, elliye ve en son altmışa kadar çıkaracaksınız. Tabii aşama aşama. Tamam mı? Bak bir numarada kaçtır? sıfır ile bir arasında on. Daha sonra ikiye geldiği zaman yirmide stabil oluyor. üç, dört, beşte otuz, kırk, elli diye devam ederken en son yedinci dakikada altmış dereceye ulaşmış olacak. Bunu çizmek çok kolay. İşte yukarıda veriyor zaten. Birimlere dikkat ederek çizeceksiniz bunu. Maddenin erime ve kaynama sıcaklığını yazınız. Maddelerin erime sıcaklığı burada nedir? yirmi, kaynama sıcaklığıysa ellidir. Şu şekilde gösterelim. Dördüncü sorumuz. Aşağıda iki farklı makara düzeneğine ait verilerin grafiği gösterilmiş. Şimdi birinci e, düzenek, ikinci düzenek ve kuvvetleri sol tarafta kuvvet ve yük şeklinde. Bu grafikteki verilere uygun makara düzeneklerini çiziniz. Şimdi birinci düzenek ve ikinci düzeneğe bakın şu şekilde çizeceksiniz. Kuvvet ve yükü bu şekilde gösterebilirsiniz. Ancak ikinci düzenekte ise tam tersi olarak bu şekilde çizeceksiniz. Beşinci sorumuzda aşağıda bir besin zincirindeki canlılara ait bilgiler verilmiştir. K canlısı biyolojik birikimin en az olduğu canlı. L canlısı kendi besini üretebilen canlılarla besleniyor. M canlısı L ile besleniyor. N canlısı ise M ve L ile beslenmektedir şeklinde dört tane canlının birbiriyle ilişkisi gösteriliyor. Buna göre aşağıdaki enerji piramidinde bu canlıları yerleştiriniz. Şimdi enerji piramidinin en altına burada K'yı getiriyoruz. Çünkü biyolojik birikimin en az olduğu canlı olduğundan dolayı piramidin en altına gelecek. L ise kendi besini üretebilen canlılarla beslenen bir üst kademede. M ise L ile beslenmektedir. Dolayısıyla onun bir üstünde olacak. N de M ve L'nin birleşimi olduğu için o da en üst piramide gelecek. Altıncı sorumuza devam edelim. Özdeş bitkilerle oluşturulmuş aynı sıcaklıkta bulunan düzeneklerdeki bitkilerin birim zamanda ürettiği besin miktarlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada özdeş bitkiler var. Unutmayın, aynı sıcaklıkta bulunuyorlar. Burada K bitkisi kırmızı ışık bu şekilde. L bitkisi yeşil ışık bu şekilde. Mavi ışık da M bitkisi ile ilgili. Burada küçükten büyükten küçüğe doğru dediği için K bitkisi birinci sırada olur. M bitkisi ikinci sırada olur. L de üçüncü sırada olur. Çünkü özdeş bitkilerle oluşturulmuş aynı sıcakta bulunan düzenlemeklerde bitkilerin birim zamanda ürettiği besin miktarları ve kırmızı ışık, mavi ışık ve yeşil ışık şeklinde sıralanıyor.
Yedinci sorumuzda fotosentezi etkileyen çevresel faktörlerden iki tanesini yazınız. Yazdıklarınızdan bir tanesini seçip fotosentezi nasıl etkilediğini açıklayınız şeklinde. Şimdi fotosentezin çevresel faktörleri ışık şiddetidir, karbondioksit miktarıdır diye yazacaksınız. Mesela ışık şiddetinin fotosentez etkisini şöyle açıklayabilirsiniz. Işık fotosentezin gerçekleşmesi için gerekli değil mi? Çünkü bitkiler ışık enerjisini kullanarak ancak besin üretebilirler. Işık enerjisi olmadan besin üretilmez. Yukarıda gördüğünüz mavi ışık gibi. Işık şiddeti arttıkça fotosentezin neyi artar? Hızı da artar. Işığın şiddeti arttıkça. Ancak belirli noktadan sonra bu artış duruyor. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri doldurunuz diyor. Birincisinde solunum var. Canlılar hayatta kalabilmek için solunum yapmak zorunda. Bunu yazamayan öğrenci zaten solunum yapmıyor demektir. Değil mi? İkincisi oksijenli solunumda oksijen kullanılır. Oksijensiz solunumda oksijen kullanılmaz. Yani zaten e, oksijen kullanılır diyorsa oksijenli yazacaksınız. Kullanılmaz diyorsa oksijensiz yazacaksınız. Kas hücrelerinde oksijenli solunumun gerçekleştiği hücresi organel mitokondridir. Sadece bunu ezberleyeceksin. Çünkü kas hücrelerinde oksijenli solunum işte mitokondri ile gerçekleşiyor. Oksijenli solunum oksijensiz solunuma göre daha fazla enerji üretir. Çünkü ne yapıyor? Bakın, oksijenli solunumda oksijen kullanılır, kullanıldığı için ne yapacak? Daha fazla enerji üretecek. Son sorumuzda madde döngülerinin hangisinde yıldırım ve şimşek önemli bir role sahiptir? Burada azot döngüsünde diye cevap vereceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğumuz soruların sonuna geldik. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Sizler de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.